Yaklaşma.
Aslan gibi ya. Değil mi?
Hayır, çoğu çoğu siyahı mı?
Yeleleri var ya.
Yo, gerçi siyah. Ay evet, çok tatlı bir şey.
Aslan olmasın?
Evet arkadaşlar. Bugün Akyaka'dayız. Akyaka'da Azmak Nehri'nin başlangıcına gelir gelmez bu güzel manzarayla karşılaştık.
Evet.
Çoğu çoğun siyahına benzettim ama çoğu çoğun da siyahı var mıydı? Onu hatırlamıyorum ama çok tatlı. Bayağı yeleli meleli.
Yelesi var ya.
Evet. Ay bunlar da bakar mısın? Yemin ederim gerçek diyor. Şu şey balon balığı herhalde. Kurutup da mı? Yemin ederim gerçek derken. Tam olayı kavrayamadım.
Altında ne ya? Şaka şaka yazıyor herhalde.
Yok ya. Gerçektir dokunmadan bakınız diyor. Ha.
Ama ne acaba?
Gerçekmiş. E, balık. Bak gözleri var ama ne balığı?
Hmm.
Balon balığına benziyor.
Üfle bakayım, şişiyorsa balon balığı.
Aa. Bunlar da yine Akyaka'ya özgü süs eşyaları.
Tüyleri de güzel yapmışlar baksana.
Şunlar minik karettalar. Ha.
Ne kadar basit şeylerden güzel şeyler çıkarıyor ya.
Evet, onu spiritüel şeylere meraklı olan insanlar çok yapıyor, evinde de bulunduruyor.
İnsanlar. Orada güzel bak.
Evet ve
Ördek görürseniz besleyin. Ekmek var orada. Tecrübeli olarak.
evet, burası da Azmak Nehri'nin, yani bizim en azından <laughs> araca yakın ağzı.
Bunun ağzı niye böyle?
Aa, gagası mı?
Ağız, gagası bunun şey yamuk.
Aman yazık.
Bir şey mi oldu acaba ya hayvana?
Yazık ya.
Kırıldı mı acaba? Yemek de yiyemez ki bu.
Bir ekmek falan verselerdi bari. Çağırayım mı? Mehmet. Mehmet. Seslensene, benim sesim duyulmuyor.
Mehmet! Bu tarafa.
Biraz ekmek verelim şuna da, yazık ya. O torbada bir parça ekmek olacaktı. Şu garibe verelim biraz, yiyebiliyor mu bakalım ya.
Ne oldu gel.
Sen sağlamsın, dokunma ona. Mehmet sen de şey yapabilirsin be.
Öbürü gelince kaçtı bak.
Ay yazık. Al. Mehmet sen bunu oyala da öteki çocuk biraz yesin ya. Onun gagası da. Bak bak onu nasıl kovalıyor. Ama lütfen ya, senin gagan var, yazık ya.
Ona at şeyini, gitsin uzaklaşsın, ona da ver. Uzağa at ki. Ha, bana at oraya gitsin. Bir tane daha. Hı. Bana da diyor, bana da. Bu şerefsiz de kaptı ondan ya. Bu da kaptı, onun ağzındakini aldı. Ufak ver ona ha.
Hiç kanmadı vallahi. Yazık ama onun gagası hasta olmuş. Lütfen birazcık düşünceli olun ya. Al çocuğum al sen.
Öyle diye de o da şişmiş ama.
Al.
Şunun gelişe baksana. Turlar da devam ediyor ha.
Hmm. Ay senin gagan sağlam, sen onu bir rahat bırakır mısın? Ay nasıl kovalıyor onu, görüyor musun?
Hmm.
Kesin bu yapmışlar.
Beni gagalayacak böyle sonunda.
Bunlar ne Mehmet şimdi? Şunlar ne?
Onlar ördek yavrusu.
Bunlar?
Kaz galiba o. Büyük.
Evet, evet.
Siyah olan çirkin ördek yavrusu.
Hadi. Hadi. Daha dolaşalım. Şurada dolu baksana.
Şuna bak, titriyor bir.
Onlar nereye gitti? Ya bir, önce buraya gideceğiz, sonra oraya gideceğiz. Ça- Çağır böyle bu boyda yürüsünler, gelsinler.
Ha, o da çok güzel. Bu.
Bu mu?
Hmm, bu arada. Evet evet. Çok şey. Bu iş yeri bizi bayağı bir duygulandırdı.
Ne yazıyor? Bu iş yerinde şehit çocuklarına yiyecek ve içecekler ücretsizdir. Hesapları babaları tarafından ödenmiştir. Evet.
Evet. Bayağı bir duygusallaştırdı bizi.
Evet.
Azmak Nehri. Hava güzel.
Azmak çayı mı, nehri mi?
Hava Azmak Çayı, Azmak Nehri. Kadın azmağı diyorlar. Önceden burada çok eskiden çamaşır falan yıkamaya geliyorlarmış. Filmlerde de oluyor ya.
Burada.
Oo, burası çamaşırla ziyan edilir mi be? Suyu sodalıymış. Şifalı diyorlar. Yazın geldiğimizde girmiştin.
Evet, ben tam buraya gelmiştim.
Aslında o hissiyatı sen daha iyi anlatırsın. Ben girmedim, sen girdin.
Ama buz gibi su vardı var ya. Yazın bile soğuktu. Şu anda düşünemiyorum.
İnsanlar da bak güzel havanın fırsatını bilip ne güzel oturmuşlar.
Tam burada girmiştim ya. Tesadüf aynı yere geldik.
Evet. Ay şunun güzelliğine. Keşke mamayı yanımıza alsaydık ya.
Bir daha bakalım su soğuk mu?
Aşağıya düşmedi. Ay şu dibin güzelliğine bak. Pırıl pırıl.
Soğuk ya. Yine de.
Sodalı su. Sodalı suyu bunun. Şifalı. Azman suyu.
Evet arkadaşlar. Burası Akyaka'da bir restoran.
Tuvalet yirmi Y T L. yirmi dolar da yazmamış.
Kaktüslere bakar mısın? yirmi dolar mı?
İyi, yirmi dolar da yazabilirdi yani.
Ha, ay buna bugünümüze şükür ya Rabbi.
<laughs>
<laughs>
Yani yirmi lira ya. Mu-, Muğla'da en büyük şey, en pahalı şey tuvalet.
yirmi lira ya. Evet.
Yani Ortaca'ya da gitsen, Ortaca çok turistik bir yer değil. Ha, Dalyan falan turistik, camiler dahil.
Ama ona rağmen pahalı.
Hepsi dört lira beş liradan başlıyor. Devam ediyor yukarıya doğru.
Arkadaşlar size bir püf noktası.
Marmaris'te on lira dendi.
Size bir püf noktası. Gittiğiniz zaman belediyenin de yerleri var. Çay bahçesi, kafeterya gibi. Onları bulmaya çalışın. Orada hiç değilse çay üç lira, dört lira. Bir bardak çay içer.
beş lira dahi olsa.
beş lira dahi olsa tuvaletiniz ücretsiz olur.
<laughs> Yani en azından
Kaldı ki oranın hani belediyenin yerlerinin fiyatları dışarıya göre çok çok uygun oluyor. Hemen belediyenin yerini öğrenmeye çalışın. Mümkünse malum devir ekonomi devri. Dalyan'da var.
bir de en güzel yerler belediyede. Şimdi Dalyan'da tam böyle kral mezarlarının yani önünde hiçbir engel yok.
O karşısında.
Direkt evet, o da tam deniz kenarı.
O sevgi yolunun orada da vardı. Ortaca'da var Kültür Park diye. Başka nerede görmüştük? Ha, burada da Akyaka'da da var.
Burada Akyaka'da da var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Evet. Başka?
Yani
Başka nerede var?
böyle yerler hem biraz şeyde vardı, Dalaman'da.
Ha, Dalaman'da var. Evet, Kayacık sahilinde. Evet. Orada var.
Havaalanına giderken
Daha böyle aklımıza geldikçe sizinle paylaşırız. Hani böyle çoluk çocuk yani senede bir geldiğiniz zaman en azından uygun yerleri bilin. Bir restoran.
kah- kahvaltı var mı diye baktım da fiyat
Ama burası bayağı bir kalabalık.
göremedim.
Hava güzel olduğu zaman demek ki şu ördeklere bakar mısın? Çok şekerler, çok tatlı. Bu da dinlenmeye çekilmiş. Uyuyor.
Hmm.
Onların öyle garip uyuma şekli var. Boyunlarını ters kıvırıp sırtlarına gömüyorlar. O şekilde uyuyorlar. Evet. Orada biraz ekmek versek mi? Bunlar yine yer.
Yok, daha bunlara çok verdik ya. Ya da orada var, ver.
O gagası kırık olanı vermek istiyorum. Sana zahmet. Sen şunu tutuver. Ben şunu tutuver. Ben şunun içindekileri vereyim. O gagası kırık olan nerede acaba? Ay ay orada orada. Ah.
Orada yok ya.
Burada, burada.
Yok yok.
Aa, uzaktan ben mi öyle gördüm? Nerede? Görebiliyor musun?
Yok burada. Şuna ver, en öne gelmiş. Bize saldırmasın sonra.
Al bakalım. Evet, bazen korkutuyorlar tıslaya tıslaya. Alın çocuklar bakalım.
Kuşlara bak ha. Serçeler de nasıl geliyor?
Evet.
Onlar da kırıntı arıyor.
Ne yapsınlar? Al hadi çocuğum, hadi sen de al. Hı, biz de oradan alın.
Dur bakayım, ben elimle vereyim, alacak mı? Gel.
Bak şu yeşil başlı ördekleri gördün mü?
Al. Al. Bakma lan.
Korkuyor. Şu yeşil başlı ördeklere baksana, ne kadar güzel. Serçelere bakar mısın? Serçeler de ekmek kavgasında. Yavaş yavaş üstüne geliyorlar, karışma.
Al. İyi, o kadar daha şey yapmamışlar.
Ama ay değil. Kuru kagalıyor. Yazık ya. Bir iki lokma daha yedirseydik iyi olurdu onu.
Hadi kalanını da lokantada yeriz.
<laughs>
Bütün ekmeği bitirmeyelim. <laughs> Bir çorba söyledik.
Üç tane de ekmek. <laughs> Şunları da kuşlara şey yapayım. Onlar kırıntıları topluyorlar.
Hı. Al.
Gördün mü ördekleri? Bu ayağa kaydı. Acıkmışlar.
Acıktılar. Onu öyle bir verdin ki onu bitiremez.
Öbürü kaptı zaten.
Hmm.
Sen de mi yiyorsun?
Buna da versene, yiyecek mi bakalım.
Al.
Ah yavrum. Ye kuzum ye. Keşke mamayı yanımıza alaydık, arabada kaldı.
Yemedi.
Yer, o yemese kuşlar yer, o yemese kazlar yer. Burada hiçbir şey ziyan olmuyor. O bakımdan iyi. Ha, küçük lokma ver diyor. O biraz kibarcık. O ne öyle yarım ton. Değil mi? O seni koca kafa. Buna ufak lokmalarla verir misiniz?
Yavaş lan.
<laughs> Bu seni koca oğlan.
Elimi kapacak ha.
Kapmaz kapmaz, onlar kibarcık oluyor.
Al bakalım.
Kabuğu damağına yapışıyor. O yüzden çiğnemesi zor oluyor.
Bu yaşlanmış herhalde.
Çok da yaşlıya benzemiyor ama ağzının için tam göremedim tabii.
Dişleri biraz, biraz dişlerinde belki de sorun var.
Galiba içeride yaşıyor herhalde.
Ne oluyor orada?
Kadın ayağa kaydı. Kadın ayağı öyle değil diyorlar ya, öyle oldu vallahi. Ben yardım edeyim sana. Ben buradan vereyim, sen çocuğa ver. Oy. Onu istersen şey yapayım. Poşeti ver bana, ben sana yardımcı olayım.
Yok ya, gerek yok.
Öyle nereye çektiğim belli olmadı şu an.
Köpeği çekiyordum bak.
Nasıl güzel masum bakışlı bir şey o ya.
Arkadaş gelmiş bize arkadaş. Hı. Çocukları kaybettik ha. Al, al, aslan da geldi.
O sahipli tasması var. Ay ne güzel maşallah ya. Allah'ım ne güzel yaratıklar yaratıyorsun. Al çocuğum. Al çocuğum, siz de yiyin. Hoppa.
Dışını onlara ver, içini köpeğe ver.
Ha, mantıklı.
Ben öyle yaptım ya.
Orada ısınıyor çünkü.
Boşuna mı uğraşıyordum ben?
Islanıyor, ısınıyor lafa bakar mısın? Al çocuğum. Köpeğin dişlerinde evet bir sorun var.
Yok, dişleri kesmiyor ya.
Biraz yumuşak, ha, yumuşak bir şey arıyor. Ama içi kalmadı. Ne yapacağız? Ben birazcık yine böyle vereyim, oyalan olur mu çocuğum? Ah, hadi afiyet.
Şimdi ördeklere, kazlara herkes değişik gördüğü için bir şeyler veriyor ama bu zavallıcıklara
Ne oluyor lan?
nasıl söyleniyor? O ona kızdı. Al çüş.
Onu bak kenara bırak. Yan parça büyük. Büyük verme, ufak ver.
Çantada bir şey mi var zannediyor ha?
Onu sana yedirmezler be. Aldı gitti ha.
Nasıl erite erite bak, silkeleye silkeleye şey yapıyor.
Bitti mi? Hadi. Kalanını da kuşlara şey yap şu kenara.
Silkeliyor. Şimdi kuşu, kazı, köpeği herkes sevdalandı.
Hadi biz, biz gidelim, kuşlar gelir. Doydun mu?
Hmm. Hmm. Ay çok güzelmiş. Renkli renkli. Şuna bakar mısın? Gökkuşağı gibi. Ya bunlara bir şey deniyordu Hint kültüründe. Neydi ya? Man, mandala mıydı?
Ivır zıvır işte ya.
Mandalaydı galiba ya. Hepsini aklımda tutamıyorum. Madala, mada, mandala gibi bir şeydi. Masala bir baharatın adıydı. Birbirlerine yakın karıştırıyorum. Bunlar da masklar, ahşaptan yapılmış. Ne kadar uğraşmıştır ha bunu yapan. Şuraya bakar mısın? Bundan da saç yapmış. Saçaklarından. El emeği, göz nuru. Şunlar çok güzelmiş ya. Aa,
Çantalar var bak.
Aa, evet. Bunlar baskı mı?
Baskı. Sor bakayım kaç paraymış. Kumaşı kaliteli.
Hı. Çantalar ne kadar?
Onlar altmış lira efendim. Onlar kanvas kumaşlı.
Hmm. Üzeri baskı.
He he, baskı.
Evet.
Baskılar solma yapmaz yani. Makinede yıkayabiliyorsunuz otuz dereceye kadar.
Hmm. Beyinle kalp çok güzel yapmış. Baskısı.
Daha önce onları altıda gelmeyeceğim.
Karakterlerin karpuzlu. Yine iyi ama bu mevsimde. Bayağı tezgah açılmış.
Evet.
Hava güzel diye. Bunlar da yine el örme hırka, şal. Şurada da herhalde bal.
Şal, bal.
Damla sakızı. <laughs> Damla sakızı, kızılcık pekmezi, yöresel ürünler. Bu mavi olan yaban mersini şeyiydi. Gözüydü. Ay şunun güzelliğine bak. Süt macunu. Süt macunu diye düşünüyorum. Burada muzlar var.
Yani kırıyordum. Bak kaç tane aldım diğerlerinden.
Hmm, bak burası Akyaka evlerin tablosu. Muhteşem olmuş. Çok güzel. Ne güzel yakalanmış fotoğraflar.
Yok yok. Ne güzel oynuyor bu. Hı?
Şunun güzelliğini. Sen oyun mu oynuyorsun?
Gelinle damat da gelmiş. Çekim yapıyorlar.
Hmm.
Dış çekim.
Hmm. Güzel bir mekan seçmişler. Şuraların güzelliğine bak. Bugün bu kadar kalabalık olduysa yazın burayı düşünemiyorum. Ay köpek de girmiş denize.
Evet gençler. Nasıl buldunuz Akyaka'yı? He?
Hı?
Akyaka'yı nasıl buldunuz?
Çok güzel, çok güzel.
Güzel mi?
Güzel. Buralara yerleşmeyi düşünüyorum artık.
Emekli olunca kırk sene sonra.
Emekli olmadan.
kırk ne kaldı ki?
Kısmetse bir iki seneye.
Kaç sene kaldı emekliliğine?
<laughs> Bir iki sene işte, bir iki seneye kaçarım ben bu taraflara.
Ha? Kaçarsın. Burak senin kaç sene kaldı emekliliğine?
yirmi beş yıl e, sekiz ay. Bugün ayın kaçı? Ay, ayın kaçı olduğunu bilmiyorum. yirmi beş yıl sekiz ay, sekiz ay
Neyse yirmi beş.
Buraya gelmeden önce hesaplatmış.
var.
<laughs> O kadar kafayı kırmış ki. Günü gününe hesap.
Bir şey kalmamış ha.
Ya gün şafak sayarmış gibi gün sayıyorum.
Şey, e, yaşın kaçtı?
otuz dört.
otuz dört. Eskiden olsaydı kırk iki kırk üç yaşında emekli oluyordun.
on yılı falan kaldı.
on yılın en fazla on yılın vardı.
Aynen.
on beş yıl K D V eklenmiş.
Birazcık artmış.
Yaşamaya vakti kalsa insanlara iyi olur tabii ki. Yani tabii ki gücün olduğu sürece zaten hiç kimse yatıp yatamaz yani. Bir şey muhakkak yapar.
Evet. Aynen.
Yani ne olursa olsun.
Emekli olduğunda o yaşta yapmazsın zaten.
Ama o kadar uzun süreli emeklilik de hani bizim insanımız için çok zor.
Ne yazıyor?
<clears throat> Eski tarihte kadınlar çamaşır yıkadığı için bu ismi almıştır. Azmak kayıp su, geldiği yer belli olmayan veya yer altından çıkan azgın su anlamına gelmektedir. Yaklaşık bin sekiz yüz metre uzunluğunda olup yer yer on metre kadar olan derinlikler mevcuttur. Su sıcaklığı sekiz ila on derecedir. Çeşitli sualtı bitkilerin olduğu su kuşları ve balık çeşitlerinin yaşadığı, her türlü avcılığın yasak olduğu birinci dereceden doğal sit alanıdır. Suyun yüzde yirmisi maden suyudur. Gökova'nın milattan önce ismi İdima uygarlığı olup yamaçta kale kalıntılarında görebilirsiniz diyor.
Hmm. Teşekkür ederiz. Bizi bilgilendirdiğiniz için.
Sanat sokağına gidermiş ama bu taraf.
Çok kalabalık değil mi?
Aralık ayındayız.
Yani Aralık'ta bu kalabalık ama hava çok güzel.
Evet. İnsanlar da havanın güzelliğini fırsat bilip sahile akın etmişler.
Üç gün nasıl yağdı?
Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Akyaka'da gezmemizi de bitirdik. Hava karardı. Ufak ufak bir serinlik başladı. Ama hala görüyorsunuz kazakla. Ben yine yanıltmayayım. <laughs> Hava gayet güzeldi bugün. Bayağı da kalabalıktı Akyaka.
Evet, çok kalabalıktı ya.
Çevre illerden falan gelenler olmuş. Biz de ufak ufak ördeklerimizi besledik, gezdik. Misafirlerimizi de buradan yolcu edeceğiz. Oradan biz evimize döneceğiz. Ee, şimdilik veda edelim. Abone olup bildirim zilini açmayı, beğenilerinizi, eleştirilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Ama abone olun lütfen. Ücretsiz, ücretsiz, bedava, bedava.
Bedava Raju.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.